Ne oldu?
Hiç merak ettim. Saatler falan yazıyor da. Dikkatimi çekti yani.
Saat mi?
Hepsi bak işte saatlerini yazmış tek tek. Bak.
Tamam, onları ben yazdım.
Sen mi yazdın?
Evet.
E niye yapıyorsun onu anlamadım ya. Çok saçma geldi.
Ki ne o?
Çok saçma geldi.
Kirli insanların eline geçmesin.
Hayır, gündüz de bana göstermedi, sakladım falan, dosyanın içine koydum.
Tamam bak. Boş ver, gö- görme.
Birisi mi yazdı gönderdi sana bunları?
Yo, benim. Benim şiirlerim.
Ha, bunları sen kendin mi yazdın bu şiirleri? E niye yakıyorsun kendi yazdığın şiirlerini?
Ben yazmadım.
Bu yüzden.